one place. BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de gün akıyor. Takvimler çarşambayı gösteriyor ve saat 8.24. Piyasalarda haber trafiği yine hızlı, kripto başlıkları da boş durmuyor. Uzman Coin'de yer alan habere göre Rusya'da kripto varlıklara yönelik yeni bir yasal çerçeve netleşti. Buna göre kripto yatırımları herkese açık bir alan olmaktan ziyade belirli kriterleri karşılayan nitelikli yatırımcılara odaklanıyor. Düzenleme devletin kontrolü elden bırakmadan bu alanı tanıma isteğini gösteriyor. Özellikle deneyim ve finansal yeterlilik vurgusu piyasadaki ani dalgalanmaları sınırlama hedefiyle okunuyor. Bu adım kriptoyu tamamen yasaklamak yerine kontrollü biçimde sisteme dahil etme yaklaşımının bir örneği. Küresel ölçekte baktığımızda bazı ülkeler kapıyı kapatıyor, bazıları ise kapıyı aralayıp güvenlik zinciri takıyor. Rusya'nın tercihi ikinci yola daha yakın duruyor. Bu da önümüzdeki dönemde kurumsal oyuncuların ve büyük sermayenin daha rahat hareket edebileceği bir zemin anlamına gelebilir. Peki sence kripto piyasası için en sağlıklı yol hangisi? Herkesin serbestçe erişimi mi yoksa nitelikli yatırımcı filtresi mi? Cevabını GM1 üzerinden ya da WhatsApp'tan 554 174 75 96 numarasına gönderebilirsin. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube.TV'de müzikle devam ediyoruz.
One name, one place. BlockTube.tv.
Hit play.